Temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz son iki gündür daha da yoğunlaşan, dün başkanımızın tutuklanmasına neden olan bir algı operasyonunun içindeyiz. Ve bu algı operasyonunun asıl hedeflerinin yavaş yavaş ortaya, ortaya çıktığı bir dönemdeyiz. Dün e, Adalet Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bunu son kanıtıdır. Özellikle meslek örgütleri üzerinden, T M O P ve T T B üzerinden bir hazırlık yaptıklarını açıkça belirttiler. Ama bizler dün de hakikati savunmaya devam ettik. Yarın da savunacağız. Emek için, demokrasi için hep birlikte mücadele vereceğiz. Bugün de bizleri burada yalnız bırakmayıp aramıza birçok tabip odamızın temsilcileri, yöneticileri, başkanları katıldı. Bugün onlarla birlikte bir basın açıklaması yapacağız. Dün birlikte yaşadık. Özellikle mahkeme sürecine dahi Merkez Konsey üyelerimiz, oda temsilcilerimiz alınmadı. Darp edildik. Öğrenci kolumuzdan arkadaşlarımız darp edildi. Beş arkadaşımız gözaltına alındı. Bunların demokrasiyle veya gerçek anlamda ne istediklerini ortaya koymasıyla görülebilecek birçok yanı var. Şimdi öncelikle basın açıklamamızı Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı Ali Rıza Ökten okuyacak. Daha sonrasında birçok odamızın temsilcisi var. Ancak isteyen bazı odalarımıza e, söz vereceğiz. Daha sonrasında varsa sizlerin soruları onları yanıtlamaya çalışacağız. Öncelikle sözü Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı e, Ali İhsan Ökten'e veriyorum. Abi istersen buraya gel. Ali İhsan abi buraya gel istersen şeyler. Şeyler de.
Sevgili basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, hepinizi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konsey adına sevgi ve saygı ile selamlıyorum. Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı serbest bırakılsın. Türk Tabipleri Birliği üzerindeki baskılara son verilsin. Günlerdir Türkiye demokrasisi ve hukuku açısından utanç duyulacak bir sürece tanıklık ediyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı iktidar eliyle çarpıtma, kara propaganda ve dezenformasyon süreci işletilerek hedef gösterildi. Ve dün haksız, hukuksuz bir biçimde tutuklandı.
Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınmasının ardından bizzat Adalet Bakanı'nın sözleriyle iktidarın asıl niyeti dillendirilmiştir. Bu niyet sağlık alanında izlenen halk sağlığı karşıtı ve piyasacı politikalara karşı aktif bir muhalefet gösteren ve yürüten Türk Tabipleri Birliği'nin denetim altına alınması ve susturulmasıdır. İktidarın niyeti Doktor Şebnem Koruncu'nun üzerinden, Fincancı'nın üzerinden Türk Tabipleri Birliği ve tabip odalarına baskı uygulamak, seçilmiş meşru yönetimimizi görevinden almaya çalışmak, keyfi bir yöntemle hem bizi hem de tüm toplumu sindirmektir. Sizler de biliyorsunuz ki pandemi boyunca gerçekleri ortaya koyan, emeğine sahip çıkan, sağlık sistemindeki yaşanılan gün yüzüne çıkaran sorunları gün yüzüne çıkaran ve toplumun sağlık hakkı için mücadele yürüten birliğimiz ve odalarımız sık sık hedef gösterilmiştir. Buna karşın Türk Tabipleri Birliği Erdal Atabek ve Nusret Fişekler'den bu yana çeşitli baskılara ve saldırılara maruz bırakılmış ancak ilkelerinden vazgeçmemiş ve susmamıştır. Bugün toplumun sağlık hakkını her zamankinden daha çok savunmaya devam edeceğiz. Görevimizin başındayız. Aydınlık günlerin, sağlıklı bir toplumun tesisi yolunda sağlık sisteminde yaşanan krize de, demokrasiye vurulan darbelere de sessiz kalmayacak mücadelemizi sürdüreceğiz. Dün giderlerse gitsinler dediklerinde de haykırdık, yine haykırıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Susmuyoruz,
Korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Şebnem Hoca yalnız değildir.
Şebnem Hoca yalnız değildir. Şebnem Hoca yalnız değildir.
Şimdi sözleri bizleri burada yalnız bırakmayan tabip odaları temsilcilerine vereceğiz. Dediğimiz gibi tümüne veremeyeceğiz ama isteyen odalarımız varsa sırayla söz vereceğiz. Ankara Tabip Odası Başkanımız Muharrem Baytemur'a veriyorum sözü.
Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım. Bildiğiniz gibi yarın Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı. Buradan hem meslektaşlarımın hem sağlık emekçilerinin hem de bütün Türkiye halkının e, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Önümüzdeki yılda yüzüncü yılı olacak. Önümüzdeki yıl aynı zamanda Tabipler Birliği'nin de, Türk Tabipler Birliği'nin de yetmişinci yılı. Ve önümüzdeki yıl inanıyorum ikisi de kuruluşunu çok güçlü bir şekilde kutlayacağız. Hem Tabipler Birliği'nin yetmişinci yılını hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını çok güçlü bir şekilde kutlayacağız önümüzdeki yıl. O nedenle biz önümüzdeki yılda burada olacağız ve güçlü bir şekilde olacağız. Nasıl yetmiş yıl önce kurulduğundan bugüne halkın sağlık hakkı, meslektaşların hak ve çıkarı ve bu ülkenin sağlığına, demokrasisine katkı sunduysa bundan sonra da sunmaya devam edecektir. Evrensel değerlerin ışığı altında. Nasıl ki bir ülkenin bebek ölüm hızı önemli bir gösterge ise gelişmişlik düzeyinde, bir ülkenin demokratik düzeyi içinde meslek örgütlerinin güçlü olması çok önemli bir göstergedir. O nedenle bir ülkenin demokrasisine baktığınız zaman meslek örgütlerinin ne durumda olduğunu, hükümetlerin, iktidarın meslek örgütlerine bakışının hangi düzeyde olduğunu bilinmesi gerekir. Ve biz bundan sonra da yetmiş yıldır olduğu gibi yine halkımızın sağlık hakkı için, meslektaşlarımızın çalışma koşulları ve özlük hakları için ve de ülkemizin demokratik süreci için burada olmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yaşasın T T B, yaşasın mücadelemiz.
Şimdi sözü İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Ertuğrul Oruç'a veriyorum.
Ee, <clears throat> Şebnem hocamız üzerinden başlatılan, verdiği kesin, kati bir yorum olmaksızın verdiği medyaya açıklama sonrası başlatılan linç kampanyasının dün tutuklanmayla sonuçlandığına şahit olduk. İstanbul Tabip Odası olarak bunu kabul etmiyoruz. Şebnem hocamız, Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı derhal serbest bırakılmalıdır. Şebnem Hoca üzerinden başlatılan linç kampanyasının bu toprakların en büyük değeri olan Türk Tabipleri Birliği başta olmak üzere diğer meslek örgütleri, sendikalar, siyasi partiler üzerinde de bir baskı aracı olduğunu, olmaya çalışıldığını görmekteyiz. Bu anlamıyla Türk Tabipleri Birliği'ni ve Şebnem Hoca'yı savunmanın ayrıca değerli olduğunu düşünüyoruz. İstanbul, İstanbul Tabip Odası olarak Türk Tabipleri Birliği'nin bu ülkedeki bilimsel bilgiye ulaşmada, halkın sağlık hakkının korunmasında, hekimlerin özlük haklarının savunmasındaki rolünü bilerek ve iktidarın da Türk Tabipleri Birliği başta olmak üzere zapturapt altına alamadığı tüm örgütlerin baskı altında alınmasını da önemseyerek çatı örgütümüz olan Türk Tabipleri Birliği'ni ve Şebnem hocamızın sonuna kadar yanındayız. Elbette bu karanlığı dağıtacağımıza inanıyoruz. Bu inancımız tamdır. Bu karanlığı dağıtacağız hep beraber.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Şimdi de sözü İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri Ceylan Özkan'a veriyoruz.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, sürekli bir takım gerekçelerle meslek örgütümüzü pasifize etmeye yönelik girişim ve söylemleri doğru ve hukuki bulmuyoruz. Örneğini pandemi döneminde de yaşadık. Bizler bu topraklarda iyi hekimlik yapmaya, halkın sağlık hakkını korumaya devam edeceğiz. Türk Tabipleri Birliği'nin ve tabip odalarımızın anayasal kurumlar olarak saygınlığına ve kimliğine yönelik her türlü saldırıyla sonuna kadar mücadele edeceğimizi bir kez daha vurgularız. Teşekkür ederiz.
Şimdi de sözü Mersin Tabip Odası Başkanı Nasır Nesanur'a veriyorum.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Mücadelemiz. Değerli basın emekçileri ve meslektaşlarım, dünkü adliyedeki e, gözaltılar, darp olayları ve diğer görüntülerin demokratik hukuk devletine yakışmadığını belirtmek istiyorum. Bu saldırı Şebnem, sadece Şebnem Hoca'ya, sadece T T B'ye değil tüm topluma karşı yapılmıştır.
Pandemi süresince T T B ve Şebnem hocamız gerçeğin, bilimin ve hakikatin topluma gösterilmesini sağlamıştır. Bundan dolayı iktidarın ve ortağın sürekli hedefi haline gelmiştir. Hocamız en son açıklamasında kendi uzmanlık alanıyla ilgili bir açıklamada bulunmuştur. Bu açıklamasında bir kurumu suçlamamıştır. Şüpheli bir durumu belirtmiştir. Burada gerçeğin ortaya çıkması için Minnesota Protokolü ve Cenevre Sözleşmesi'ne göre durumun raporlandırması ve belgelendirilmesini istemiştir. Yani sadece gerçeği, bilimi ve hakikati istemiştir. Şebnem Korur Fincancı yalnız değildir. Teşekkürler.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Şimdi de sözü Diyarbakır Tabip Odası Başkanı Elif Turan'a veriyoruz.
Değerli basın emekçileri, çok kıymetli meslektaşlarım. Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin Başkanı, sadece ülkemizde değil, uluslararası kamuoyunda bilinen, tanınan ve sözüne güvenilen bir bilim insanı ve insan hakları savunucusudur. Türk Tabipler Birliği kuruluşundan bu yana her zaman yaşamdan yana olmuş, evrensel insan hakları değerlerini benimsemiş, bilimsel bilgiyi halkla paylaşmıştır ve bu şekilde mücadelesini sürdürmüştür. Şebnem Hoca da bu e, T T B'nin ilkeleri çerçevesinde mücadelesini sürdürmüş. Bizler hem insan hakları alanında hem te, meslek örgütümüzde kendisiyle çalıştığımız, mücadele ettiğimiz için mücadelesinin tanığıyız. Ve Şebnem Hoca önlüğünün akı gibi alnı ak bir bilim insanıdır. Bir kez daha söylüyoruz, doğru bildiğimizi söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Yaşamdan yana mücadelemizi sürdüreceğiz. Meslek örgütümüze yönelik baskılar son bulsun. Şebnem hocamız bir an önce serbest bırakılsın.
Direne, direne kazanacağız.
Şimdi de sözü Bursa Tabip Odası Başkanı Tufan Kumaş'a veriyoruz.
Değerli basın emekçileri, öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ee, sözlerimiz biraz tekrar oldu, bunun farkındayım. Açıklama uzun sürdü. Ben sözümü kısa tutacağım. Bursa Tabip Odası olarak bu süreçte bir hukuksuzluğa tanık olduk. Talebimiz net. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı'nın e, tutuklanmasına karşıyız. Adil yargılanma hakkını istiyoruz.
İkinci konu, bu gerekçe gösterilerek meslek örgütümüze yapılan saldırıdır. Türk Tabipleri Birliği kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütüdür. Toplumun sağlık hakkını savunan, hekimlik meslek onurunu savunan, hekimlik değerlerini, iyi hekimlik değerlerini savunan, tüm toplumun, sadece hekimlerin değil, tüm toplumun meslek örgütüdür. Burada asıl amaç Türk Tabipleri Merkez, e, Türk Tabipleri Birliği'ni pasifize etmek, muhalefeti susturmak, bunun üzerinden diğer meslek örgütlerine yönelen bir saldırı başlatmaktır. Bunun karşısındayız. Meslek örgütümüzü savunuyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın serbest bırakılmasını istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Yaşasın T T B, yaşasın mücadelemiz.
Şimdi de sözü Muğla Tabip Odası Başkanı Cafer Şahin'e veriyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Zaten olağanüstü bir yönetimle yönetiliyorduk. Bu olağanüstü yönetimlerin başındaki yöneticiler, iktidar bu baskıcı sistemini devam ettirmeye çalışıyor. İş cinayetlerini kader planı inancına bağlıyor. İş cinayetlerini kader planı inancına bağladığı gibi e, sosyal medya üzerindeki baskıları yasayla gittikçe ağırlaştırıp medyayı susturmaya çalışıyor, insanları susturmaya çalışıyor, bizi susturmaya çalışıyor. Gerçeklerin açıklanmasından korkuyor. Böyle bir sistemde, böyle bir düzende yaşıyoruz artık. Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılı, yüzüncü yılına giderken yasada yer alan Türkiye Cumhuriyeti laik e, hukuk çerçevesinde sosyal hukuk bir devletidir e, noktasına gideceğimiz, mücadelemizi bu yönde evrilteceğimiz, gücümüzü bu yöne vereceğimiz bir zamanı yaşamaktayız. Şebnem Korur Fincancı üzerinden oluşturulan bu baskıcı durum sadece Türk Tabipleri Birliği'ne yönelik değildir. Bütün meslek örgütlerine yöneliktir. Neredeyse yapılan zamları bile İnanca bağlayan bir yönetimin baskısı altındayız. Şebnem Hoca derhal serbest bırakılmalıdır. Mücadelemiz bu yöndedir. Bu yönde olacaktır. Demokrasi mücadelesi bitmemiştir, yeni başlıyor.
Başka Tabip Odası temsilcimiz söz istemiyor gördüğüm kadarıyla. Ee, basınımızın varsa soruları cevaplamak isteriz.
Hocam benim var e, Artı T V'den. Şimdi Cumhuriyet, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlattı. E, S T P Merkez Konseyi üyeleri ve Şebnem Korur Fincancı'nın görevden alınması veya yerlerine yeni isim atanması ile ilgili. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da yeni bir düzenleme başlandığını söyledi. Bunun dışında A K P M K Y K üyesi Şamil Tayyar da e, kayyum atılabileceğine yönelik bir işaret verdi yaptığı açıklamada. E, Türk Tabipler Birliği'ne yönelik böyle bir kayyum atanma süreci olduğunda sizin atacağınız adımlar neler olacak? Bunları paylaşabiliriz.
Ee, bu soruyu e, Türk Tabipleri Birliği adına e, avukatımız Özgür Erbaş cevaplayacak. Ancak böyle bir durumun olmadığını da başta belirtmek isteriz. Yasal süreci de kendisi biraz anlatacak.
Ee, Avukat Özgür Erbaş ben, Türk Tabipleri Birliği vekiliyim. Ee, aslında Şebnem Hanım'ın gözaltına alındığı gün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, basın kuruluşlarına gönderdiği bilgilendirmede her ikisi de yazıyordu. Yani bir gözaltı kararı oldu e, ve Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin e, tamamının ayrıca e, Şebnem Hanım'ın da başkanlık görevinden alınması talepli olarak bir davaname hazırlandığı söylenmişti orada. E, bugün hangi vesileyle tekrar e, son dakika olarak geçiyor onu bilemiyorum. E, burada e, kayyum atanmasıyla ilgili e, Türkiye'nin e, anormalleşen hukuk sisteminde insanların normal gibi algılamasından kaynaklı bir problem var. Türk Tabipleri Birliği'nin özel bir kanunu var. Bu kanuna göre zaten kayyum müessesesi yok. Kayyum atanamaz. Ee, bunların beyan edenlerin e, dayanakları nedir bilemiyorum ama dayanaksız olduğunu söyleyebilirim en azından. E, Merkez Konseyi'nin e, ve Şebnem Korur Fincancı'nın başla, başkanlık görevinin sonlandırılması talepli dava e, Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek. E, dava dilekçesi henüz bize resmi olarak tebliğ edilmedi.
E, eklerini vesairesini iddiasını da bu açıdan resmi olarak henüz görmedik. E, önümüzdeki hafta tebliğ edilmesini bekliyoruz. E, ondan sonraki sürece dair daha sağlıklı bilgi verebiliriz sizlere. E, ama şunu en azından söyleyeyim, hafızalarımızda da kalsın tekrar. E, savaş bir halk sağlığı sorunudur başlıklı açıklaması nedeniyle Türk Tabipleri Birliği'nin önceki Merkez Konseyi için de bir görevden alma davası açılmıştı. Gezi döneminde tabip odalarının yönetimleri için de bu tür davalar açılmıştı. E, Nusret Fişekler'in döneminde de dava açılmıştı. Füsun Sayekler'in döneminde de dava açılmıştı. Türk Tabipleri Birliği'nin e, yasayla belirlenen faaliyetinin sınırının dışına çıkılmasının Türk Tabipleri Birliği'nin seçilmiş birimlerine e, müdahale edilmesine araç haline getiren düzenlemeyi de bin dokuz yüz seksen üçte darbe döneminde yapıldığını da bir kere daha hatırlatmak isterim. Ayrıca Türk Tabipleri Birliği
Sıcak, çok sıcak, sıcak, yemeği sıcak olacak.
Trendyol Yemek'le yemeğin vaktinde gelir, sımsıcak yenir. Trendyol Yemek.
Yemeği sıcak olacak.
Ke e, yapar. <laughs> Rakılar.